Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, bugünkü yayınımızda e, cebinizdeki telefon ya da kartla bile farkında olmadan nasıl dolandırılabileceğinizi konuşacağız. E, evet, gerçekten yanlış duymadınız. E, günümüzde teknolojinin nimetleri bir taraftan hayatı kolaylaştırırken e, dolandırıcılar da bu teknolojileri kendi lehlerine kullanmaya başladı. E, bugünkü konumuz N F C dolandırıcılığı. Peki nedir bu N F C? Hangi yöntemlerle e, insanların bilgileri çalınıyor, dolandırılıyor? Kendimizi nasıl koruyabiliriz? Sorulacak çok soru var. Tabii cevaplarını kimden alacağız? Benim için çok kıymetli bir konuğum var bugün. Hukukçu yazar Cengiz Hortoğlu bizimle birlikte. Merhaba Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Siz de benim için çok çok değerlisiniz. Yeriniz farklı bizim için.
Çok, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, bugün e, dolandırıcılık yöntemlerinden N F C'yi konuşalım dedik. Böyle biraz bize anlatır mısınız? Yani tam olarak bu N F C teknolojisi nedir? Hangi alanlarda kullanıyoruz da dolandırıcılar bu N F C'yi nasıl kötü kullanıyorlar?
Şimdi bu N F C daha çok bu pandemi döneminden sonra e, en çok kullanılan bir yöntem olarak karşımıza çıktı. Şimdi biliyorsunuz işte kredi kartı, herkes kredi kartı kullanıyor. Şimdi siz e, diyelim kredi kartıyla bir alışveriş yaptınız. Artık o kartın şeye takılıp e, post cihazına takılmasına gerek kalmıyor. Siz dört santim yaklaştırdığınızda e, oradaki rakamı kredi kartıyla ödeyebiliyorsunuz ve çok da e, yararlı, önemli bir e, bilimsel bir sistem. Ve bu e, birçok hayatımızda kolaylaştıran bir şey. Yani gittiğiniz zaman bir markete küçük bir alışveriş yapıyorsunuz. İşte temassız kartla ödemesini yapıyorsunuz. Belli de bir limiti var. Çıkıp gidiyorsunuz. Pratik ama tabii ki aynı sizin söylediğiniz gibi dolandırıcılar da her yeni teknolojinin nasıl bunu e, işte e, dolandırılmaya çevirebilirim diye düşünüp ve bunu da bu şekilde bir e, yöntem haline getirmişler ne yazık ki. E şimdi bir somut bir olay anlatayım size. E, bir e, markete bir alışveriş yapıyor vatandaş. Sonra alışveriş yaptıktan sonra bakıyor ki hesabından, kredi kartından önemli bir miktar rakam çekilmiş. Şaşırıyor, tekrar markete giriyor. Diyor ki ben diyor işte bu kadar ödeme yaptım diyor. Bu nedir diyor. Ve sonra kameraları izliyorlar ki gerçekten o şey onun kredi kartından, yani işte cebinde mi elinde mi artık bir başkası çekmiş. Yani orada bir yabancı uyruklu birisi gir, girmiş markete ve o alışveriş tam da sıraya giriyor. İşte tam o e, kredi kartını ödeyecek kişinin arkasında ve daha sonra diyor ki ben diyor, şüpheleniyorlar zaten. Ben diyor pasaportumu evde unutmuşum diyor. Alışveriş yapmaktan vazgeçiyor. Çıkıyor gidiyor. Şimdi anlıyorlar ki bu şekilde bu kredi kartından bu para çekilmiş. Peki nasıl çekiliyor? Şimdi bir sahte bir post cihazıyla e, Ebru Hanım. Şimdi ya dört santim yaklaştığında, bu çok önemli bu dört santim olay. dört santim yaklaştığında bir, bu dolandırıcı o post cihazı, yani işte cebinde artık neresindeyse o post cihazıyla e, temassız olarak kredi kartından, yani cebinizdeki kredi kartından bunu çekebiliyor. Böyle öyle ki bu post cihazlarının e, sahte olduğu için o limiti de e, orada arttırabiliyor. Mesela hani belli bir limiti var ya biliyorsunuz bu e, işte temassız kartın, o limiti de yükseltebiliyor.
Evet.
Yani o dolayısıyla anlıyorlar. Nasıl yakalanıyor? Şimdi tekrar ikinci gün tekrar geliyor aynı markete. Aynı şeyi yapmak için. Ve gene sokuluyor vatandaş, yani işte müşterilere ve anlıyorlar ki şey, hemen polis arıyorlar ve yakalanıyor. <clears throat> Bu şekilde yakayı ele veriyor bu şey dolandırıcı.
Evet.
Ve üzerinde zaten o sahte post cihazı, post cihazı çıkıyor. Ve böylece yakalanmış oluyor.
Evet.
Yani bunu mesela orada bizi izleyenlerin bizi dikkat izlemelerini diliyorum. Şimdi özellikle e, toplu taşıma araçlarında çok dikkat etsinler. Toplu taşıma, marketlerde mesela birisi yanlarına sokulduğu zaman şüpheli bir durum olduğunda, yani dört santim yaklaştırmayacaklar. dört santim yaklaştığında bu dolandırıcı onların e, kredi kartından ister cüzdan, cüzdanın içinde olsun bu parayı çekebilir. Peki
Evet, önemli olan kalabalık yerlerde olması zaten.
ha tabii.
Çünkü normal yolda yürürken dört santim insan birbirine çok yaklaşmayabilir ama cüzdanın içinde ya da cebinizde olması yeterli zaten.
Tabii.
Yani illa kartı vermenize gerek yok. Gerçekten çok tehlikeli.
Yani, yani saniyeler içerisinde kredi kartından para çekilebilir. Yani bunu ama çok basit bir önlem var. Bunu biz paylaşalım. İzin verirseniz Ebru Hanım, e, bizi izleyenlerle.
Lütfen.
Şimdi folyoyu kessinler. O kart büyüklüğünde kesip, yani kartı o folyonun içerisine koysunlar.
Hı hı.
O şekilde cüzdanlarına koyarlarsa e, folyo olduğu zaman çekilemiyormuş. Yani o temassız kart özelliğini kaybediyor.
Bir de alüminyum cüzdan da olabilir herhalde, değil mi Cengiz Bey?
Üzerine folyo. Alüminyum, alüminyum, alüminyum folyoyla sarsın. Bir de onun için cüzdanlar var.
Evet, alüminyum cüzdan da kullanılabilir.
Tabii, tabii, ha, cüzdan da öyle cüzdanlar da varmış. Yani bu şeyi temassız özelliğini kalır ve yani kredi kartı özelliğini isterse kapatırlar.
Evet.
Daha sonra açıp kapatmayı mümkün tabii mobil bankacılıkta. Bunu da bunu da yapabilirler ama yani biz e, açıkçası bu konuyu ben e, bir felsefeci arkadaşım bana dedi ki senin dedi bir hastalığın var dedi, iyilik yapma hastalığın dedi. Başkaları hep iyilik yapma.
Evet.
Sen de bunu dedi, e, yapmadan yaşayamazsın demişti yıllar önce bana. Benim için bu adeta bir şey haline geldi. Bu dolandırıcılıktan vatandaşı korumaya çalışmak bir hastalık haline geldi. Yani diyorum ki ben ya uykunuz kaçıyor. Şimdi diyorsun ki bir tek kişinin bile yani e, bu şekilde e, zor durumdan kurtarırsanız, çünkü insanlar hayatı mahvediyor Ebru Hanım. İşte sadece para değil, bazen büyük e, başka sıkıntılar da e, yaşanabiliyor. Yani bunu kendime dert edindim.
Evet.
Bu dolandırıcılık konusunda insanlara destek olmayı, yani mağdurlara destek olmayı. Yani buradan e, istiyorum ki şimdi daha sonra tabii ki çok hakları var. Yani dava açar, şikayet olur falan ama önemli olan bir nevi koruyucu e, tıp gibi. Yani daha tehlike olmadan, daha başımıza felaket gelmeden bunu önleyebilirsek çok daha iyi olur. Çünkü daha sonraki şey çok meşakkatli. Yargı yollarına gideceksiniz. İşte tazminat davası açacaksınız, şu bu.
Evet.
Yani o yüzden biz e, çok teşekkür ederim size de. Siz de bu dayanışma içerisinde oldunuz benimle. Yani biz ne kadar çok insana duyurabilirsek, ya öyle mesajlar alıyorum ki hakikaten çok da mutlu oluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hani ya işte bak videonu izledim ben dolandırılmaktan sonunda kurtuldum gibi. Yani dolayısıyla da bu biz bu konuda bir dayanışma el ele verirsek, hani bazen toplum birçok konuda ayrışıyor ama hiç olmazsa bu konuda yani e, biz dayanışma içerisinde olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu sorun bu toplumda yaşayan her insanın sorunu, hepimizin sorunu. Yani biz ya o kadar şimdi bakın Ebru Hanım, eskiden ne yapardık? Cüzdanlarımızı korumamız yeterdi değil mi? Cüzdanı cebimize koyarız, iyiydi.
Tabii, evet.
Hatta benim bir müvekkilim vardı, e, köyden İstanbul'a gelirken cüzdanını bir de şeye diktirirmiş eşine. Eşi cüzdanı hani şey cebe dikiyor ki hani daha.
Keseler falan kullanılırdı eskiden, doğru.
E tabii evet. Şimdi, şimdi şu anda cüzdanlar değil. Şu anda biz neyi korumamız gerekiyor? Cep telefonumuzu korumamız gerekiyor. Cep telefonu artık bizim için çok önemli bir hazine. Çok önemli bir hazine. Yani cep telefonu, yani birçok insan Ebru Hanım bunun çok da farkında olmuyor. Yani cep telefonu ne kadar önemli. Mesela masaya bırakıyor, işte lavaboya gidiyor, restorana bilmem ne yapıyor tek başına. Orada telefonu birisi o an onun hayatını mahvedebilir. Bir virüs yükleyebilir, telefonuna bir takım sıkıntı, büyük sıkıntılar yaratabilir.
Evet.
Onu o an bütün hesabını boşaltabilir.
Evet.
O yüzden yani biz şu anda artık cüzdan yerine e, telefonlarımızı korumamız gerekiyor.
Evet. Eee, tabii bir şey daha hatırlatalım. Eee, cüz-, telefon demişken telefonların arkalarında bazı gençlerin kredi kartlarını koyduklarını da görüyorum. Bence ondan da vazgeçsinler.
Ha, tabii tabii tabii. Tabii.
O da önemli bir ayrıntı bence.
Tabii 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 tabii. Yani işte yani tabii ki kredi kartı şimdi artık zaten para korumaktan daha insanlar çok para taşımıyor artık. Kredi kartını korumak gerekiyor.
Evet.
İşte bu N F C'de de yani bu işte yakın temas yakın temasla ilgili bir işlem bu. Yakın temas dolandırıcılığında da söz konusu olan zaten bu kredi kartıyla ilgili işte bir cüzdanınızdaki bir şeyin artık o an ondan e, paranın transferi oluyor bir nevi ve bunlar en kötü şu, o şeyi yükseltebiliyor. O post cihazlarında e, limiti mesela çok daha yüksek rakamlar çıkartabiliyor veya dört beş kez çekebiliyor. Mesela ardı ardına çekebiliyor.
Evet.
O yüzden yani bunu da buradan e, belirtelim. Biz e, bir danışma içerisinde biz bu sorunları çözeceğimize inanıyorum buradan.
Evet. Tabii şunu da söylemek istiyorum sevgili izleyiciler. Eee, Cengiz Bey gerçekten bu anlamda herkese yardım etmek için sosyal medyasında da bir sürü video çekiyor, sürekli paylaşıyor. Bence Cengiz Bey'in sosyal medyasını da takip etmekte fayda var diyorum. Eee, yeni gelişmeleri öğrenmeniz açısından. Peki velev ki bütün her şeyi yapmaya çalıştık ama yine de dolandırıldık.
Çok teşekkür ederim.
Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor böyle bir şeye maruz kalırsak? Yani ne yapacağız?
Ya şimdi bir defa mesela hesaplarımızla ilgili bir sıkıntı, mesela diyelim ki hani bir e, cep telefonumuzda bir e, korsan yazılım veya bir virüs olduğunu, bu tip yani hesaplarımız gibi bir sıkıntı oldu ya da telefonumuz durup dururken kapandı. Mesela diyelim ki bu tarz durumlarda, bu tarz durumlarda ilk yapılması gereken şey bankayı aramak.
Hı hı.
Bankaya hemen derhal ya da mobil bankacılıkta bütün hesaplarınızı blok durdurmak. Bütün işlemleri durdurmak, kapatmak.
Ya, bunun dışında tabii ki hemen polise haber vereceksiniz. Ardından savcılığa bir dilekçe. Yani neyse bu durumu işte anlatan bir dilekçeyle durumu e, şikayetçi olursunuz. Yani hapis cezaları yüksek. Yani işte yedi yıla kadar hapis cezaları var. Bir tek olay için bile. Ama buradaki bizim tabii tazminat davası açabilir bu çete. Ama öyle bir şey ki Ebru Hanım, bunlar organize. O kadar organize ki. Şimdi siz yakala, yani ilk önce yakalananlar bile mesela patates hat kullanıcıları. Mesela patates hat diye bir şey var biliyorsun. Yani işte açık hat. Yani bunlar ne yapılıyor? Mesela işte kişilerin kimliklerini çalıyorlar.
Evet.
Ve o çaldıkları kimlik üzerine hatlar çıkartıyorlar. Ve bunun mutlak surette önlenmesi lazım. Yani ne yaparsanız yapın bu, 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 bu kadar hatların bu kadar kolay bir şekilde verilmemesi lazım. O kişinin, yani ya inanır mısınız ben altı ayda bir şeye bakıyorum. E-Devlet'e girip bakıyorum hattıma çıkartılan bir hat var mı diye. Şimdi öyle bir şey ki.
Değil mi?
Şimdi bir hat çıkartabiliyor sizin kimlik bilgilerini çalarak. Gidiyor mesela bir şeye, e, operatör oradan bir hat alabiliyor. O kadar tehlikeli bir şey ki bu. Gidiyor o hatla bakın Ebru Hanım. Hesaplar kiralık, hatlar patates hat. Yani kendisi adeta tereyağdan kıl çeker gibi çıkabiliyor işin içinde. Şimdi siz hat sahibi yakalanıyor. Adam diyor ki ya kardeşim bu hat e, ben böyle bir hattım yok ki diyor. Anlatmaya çalışıyor yıllarca kendisine. Ya da işte hesapta da aynı söz konusu. Yani o yüzden e, yani bu şey e, bu hat konusu da apayrı, apayrı bir sıkıntı bu patates hat konusu.
Evet.
Yani şikayetçi olabilirler hemen yani bu konuda ama e, tabii ki e, bu arada e, yani bir defa tazminat davası açabilirler tekrar paralar almak için. Ama biz önemli olan şey şu, ya daha o duruma gelmeden Ebru Hanım.
Oraya gelmeden çözelim.
Bunu, yani çünkü o çok büyük mağduriyetler yaşar. Şimdi uğraşmak, yıllarca uğraşması gerekecek şu bu. Ya biz de o noktaya gelmeden biz ne yapacaklarını, yani biz dinlerlerse bu konuda çok basit önlemlerle bu sıkıntıyı önleriz. Çok basit önlemler almaları gerekiyor.
Evet.
Ve saklamaları gereken bazı şeyler var. Onları adeta bir şey gibi, bir sır gibi saklamaları gerekiyor. İşte şifrelerini, parolalarını, bunlar, bunlar inanılmaz derece önemli şeyler.
Evet.
Vatandaşlık numarasını, her şeyi bunları ulu orta her yerde bu vatandaşlık numarasını vermeyecek ya da işte kimlik bilgilerini vermeyecek ve bu bilgileri sizden zaten bankacı arayıp da bu bilgileri istemez. Bunu önce belirtelim yani.
Evet.
O bilgileri saklayacak.
Evet.
Bizimki yani şey şu anda bizim sizinle yaptığımız daha e, testi kırılmadan, daha sorun yaşanmadan önce ne yapabiliriz konuşuyoruz ki en kıymetli olan bu. Yani bir insanın hastalanmadan önce e, işte e, bir önlemler alıp hastalanmasını önlemek gibi.
Önlemini almak. Doğru.
Yani.
Doğru. Ee, dediğiniz bir şey de çok doğru. Onu da altını çizelim ve bu yayını öyle kapatalım. E-Devlet'e de arada bir bakmak gerekiyor galiba, değil mi? Hakkımızda.
Evet, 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 evet. Yani E-Devlet'e ara bir bakmak gerekiyor. Yani biz orada e, bir şey varsa E-Devlet'te bir e, bir hat bizim hattımız hemen derhal onun gerekeni yapıp kapattırmak gerekiyor. Ayrıca E-Devlet'te yine girdiklerinde şunu yapsınlar. Mesela orada diyelim ki hani biliyorsunuz bir sahte vekaletname çıkartılabiliyor Ebru Hanım insanlar hakkında.
Evet.
Ya da şirketler kurulabiliyor. Bakın kimlik bilgilerini çalıyor, gidiyor şirket kuruyor sizin adınıza ve borçlanıyor şu bu.
Evet.
Orada o da E-Devlet'e girdikleri zaman arama kısmına ortak yetkili yazsınlar. Ortak yetkili. O kısım orada çıktığı zaman yeni başvuru diyecekler. Orada ortak yetkili pencereler çıkacak karşısına. Onu çarpı işareti kapatsınlar. Yani o, yani birisi o zaman ne olur? Kısıt, kısıt getiriyorsunuz yani. Siz birisi sizin adınıza gidip e, vekaletnameyle bilmem neyle şirket kuramıyor. Herhangi bir şey yapamıyor.
Hı hı.
Yani sizin vekaletnameyle bir şey yapamıyor. Ama diyelim ki ileride siz birisine vekaletname vermek istediniz. O kısmı tekrar, o kısıtı kaldırabilirsiniz. Bunu, bu da aklıma gelmiş ki onu da paylaşmış olayım. Hani böylece birisi sizin adınıza gidip, çünkü çok mağduriyeti var, mağdurları var bunun.
Evet.
Adam bir yerde çay ocağında çalışıyor, gariban bir insan. Bakıyorsunuz hakkında on tane şirket kurulmuş. Kimlik bilgileri veya şey, o çünkü bu şey önemli. Onu da yapabilirler isterlerse şayet yani. Kısıt koyarak o ortak yetkili e, kısmına, yani birisi onun vekaletnameyle gidip adlarına şirket kuramaz böylece.
Evet. Evet. Peki bu uyarınız da gerçekten çok önemliydi. Yine çok faydalı bir yayın oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle diyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.